Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Beyaz Eşya film setinden en güzel ve en özel, en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun göz okşayan güzelliğiyle dolu paylaşımlarını, en güzel karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş